sekiz numara Yusuf Özdemir ve yirmi
İlk düdük geliyor ve maça Gaziantep başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Aradan bir pas, bir şut. Çok kötü bir şut geldi. Alanyaspor gole böyle yaklaşıyor. Kamara. Kontra atak şansı Gaziantep adına. Bayo oynadı. Önü boş. Bayo kaleci kurtardı. Kamara. Sıyrılma çabasında sıyrıldı da fakat orada hakem faulü gösterdi. Serbest vuruş kullanacak Gaziantep. Maxim yaptı ortasını. Savunma uzaklaştırıyor. Orta geldi. Kafa vuruş denemesi. Boşta kalan top. Hakem öncesinde el kararı veriyor. Kozlowski. Çok şık pas. Bayo vurdu. Kaleci son anda Ertuğrul. Pozisyon devam ediyor. Kötü bir orta. Maxi. Verdi Bayo'ya. Bayo vurdu ve gol! FIFA yirmi beşte ilk yarının son dakikasında geliyor gol. Gaziantep Bayo ile buldu golü. Durum bir sıfır oluyor. İşte Maxim'in çalımı, Bayo'nun golü bir kez daha ekranlarımıza yansıdı. Bayo bu şekilde buluyor golü. Takımını öne geçiriyor. Bayo önü boş, kaleci Ertuğrul. Aradan bir pas, bir şut, kaleci. İkinci pozisyon. Kalecide kaldı top bir kez daha.
Bir şut ve gol! Durum bir bir oluyor. Alanyaspor beraberlik golünü buluyor. Ogundu attı. Durumu eşitleyen golü. Kozlowski. Kozlowski vuruyor, dışarı çıktı. Yujo. Yusuf. İbrahim Kaya'ya. Ruan. Döndü. Düzeltti. İbrahim Kaya'nın önüne düştü. Top Yusuf'un önünde, bu kez bir şut kalecide kaldı. Hacı, Uyujo, İbrahim Kaya, bir kez daha Yujo ve gol! Alanya durumu bir sıfırdan iki bire getiriyor Yujo. İkinci yarı oyunun kaderi değişiyor. Alanya öne geçiyor. İşte Yujo aldı, verdi, attı golünü. Durum iki bir oldu. Yujo uzaktan vuruyor, dışarı gitti. Sorescu karşı karşıya kaçırdı. Ve maçta son düdük de geldi. FIFA yirmi beş futbol simülasyon oyununda kazanan Alanyaspor oluyor. on yedinci sıradan on üçüncü sıraya yükseliyor Alanyaspor. on bir puanı hanesine yazdırmış oluyor. Gaziantep bu mağlubiyetin ardından olduğu yerde on beş puanla kalıyor. sekizinci sırada yerini alıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı lütfen unutmayın. Fikirlerinizi paylaşmak için yorumlarda lütfen kendinizi belirtin. Hoşça kalın, iyi günler diliyoruz.